Katıldığı NATO toplantısında Türkiye'yi hedef alan A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'ya Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu sert karşılık verdi. NATO toplantısında konuşulması gereken konuyu bir kenara bırakan ve direkt Türkiye'yi hedef alan Pompeo, Türkiye'yi NATO prensiplerine karşı olmakla suçladı. Çavuşoğlu ise Ankara'ya asılsız iftiralar atan Pompeo'nun ağzının payını verdi. Belçika'nın başkenti Brüksel'de NATO Dışişleri Bakanları toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya Trump hükümeti adına son kez katılan Mike Pompeo, Türkiye'yi hedef alan bir dizi skandal açıklamaya imza attı. Yunan gazetesi Kathimerini'nin üst düzey diplomatlara dayandırarak geçtiği habere göre, Kuzey Atlantik İttifakı'nın gelecek on yılda nasıl daha güçlü hale gelebileceği konusunun tartışılmasının planlandığı toplantıda Pompeo tansiyonu yükselterek Türkiye'yi hedef aldı. A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo Ankara'yı Doğu Akdeniz, Libya, Suriye ve Dağlık Karabağ'da provokatif adımlar atmakla suçlayarak Türkiye'nin NATO prensiplerine karşı olduğunu ve birliği zedelediğini söyledi. Pompeo ayrıca Türkiye'nin S dört yüz almasını Rusya'ya verilen bir hediye olarak tanımladı. Gündem dışı şekilde Türkiye'yi hedef alan Pompeo'ya Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun cevabı sert oldu. Çavuşoğlu, Pompeo'ya Avrupalı müttefiklere telefon açıp Türkiye'ye karşıtı bir cephede toplamak, bölgesel çatışmalarda körü körüne Yunanistan'dan yana taraf tutmak ve Türkiye'ye Patriot hava savunma sistemi satmayı reddetmekle cevap verdi. Çavuşoğlu ayrıca Türkiye'nin DAEŞ'le savaştığı bir ortamda A B D'nin Suriye'deki teröristleri desteklediğini, yine A B D ile Fransa'nın Dağlık Karabağ'da Ermenistan'a destek vererek çatışmayı daha da kötüleştirdiğini dile getirdi. Adının açıklanmasını istemeyen bazı üst düzey diplomatlar, Trump hükümeti adına son NATO toplantısına katılan Pompeo'nun Ocak ayında göreve gelecek Joe Biden yönetimi için ittifak içerisinde hayatı daha zor hale getirmek için tansiyonu yükselttiğini öne sürdü. Türkiye İhracatçılar Meclisi Tim Başkanı İsmail Gülle, küresel talep daralmasına rağmen ihracattaki başarımız sürüyor. Üçüncü çeyrekte ihracatını artıran dört ülkeden biriyiz. Kasım ayında ihracatımız pandeminin ikinci dalgasında yaşanan ağır kısıtlamalara rağmen on altı milyar doları aştı ifadelerini kullandı. Önemli pazarlarda kısıtlamaların geri geldiği, tüketimin kimi sektörlerde ciddi oranda azaldığı Kasım ayında ihracatta on altı milyar doların aşıldığını bildiren Gülle şunları kaydetti. Ülkemizin yılın üçüncü çeyreğinde ihracatını artıran dört ülkeden biri olma başarısını yılın son çeyreğine de taşıma arzusundayız. Küresel ticaretteki belirsizlik engelini güvenilir tedarikçi kimliğimizle aşıyoruz. Özellikle dünya tıbbi ürün ihracatımızda dikkat çekici rakamlara ulaştık. Yılın on bir aylık döneminde kovid on dokuz ürünleri ihracatı yedi yüz seksen milyon dolara ulaştı.
Kasım ayında ihracat bir önceki yılın aynı ayına göre pandeminin ikinci dalgasında yaşanan ağır kısıtlamalar nedeniyle yüzde bir düşüşle on altı milyar seksen sekiz milyon dolar oldu. Yani ekonomi programı iki bin yirmi ihracat hedefimiz olan yüz altmış beş nokta dokuz milyar dolara emin adımlarla yürümeye devam ediyoruz. Koşullar ne olursa olsun ihracatla yükselen Türkiye için mücadeleye devam ediyoruz. İsmail Gülle, Kasım ayında bin yedi yüz yirmi altı firmanın ihracata merhaba dediğini belirtti. Bilhassa son aylarda ihracata başlayan firma sayısında kayda değer artışlar gözlemlediklerini aktaran Gülle, ihracata yeni başlayan bin yedi yüz yirmi altı firmamız Kasım ayında seksen üç milyon üç yüz seksen dokuz bin dolarlık ihracat gerçekleştirdi. Firma özelinde bakıldığında ise Kasım ayı içerisinde toplam kırk iki bin yüz seksen yedi firmamız ihracat gerçekleştirdi ifadelerini kullandı. Sektör performansları hakkında da değerlendirmede bulunan Gülle, Kasım ayında önceki yılın ayına göre on yedi sektörün ihracatını artırdığını aktardı. Gülle devamla şu değerlendirmelerde bulundu. Yaş meyve sebze sektörü üç yüz yetmiş iki milyon dolarla tarihinin en yüksek aylık ihracatını gerçekleştirdi. Sektörel anlamda iki milyar altı yüz doksan sekiz milyon dolarlık ihracat gerçekleştiren otomotiv sektörümüz liderliğini korurken bir milyar altı yüz otuz sekiz milyon dolara ulaşan kimyevi maddeler sektörümüz ikinci, bir milyar beş yüz yirmi üç milyon dolara ulaşan hazır giyim sektörümüz ise üçüncü oldu. Kasım ayının en güçlü performansına imza atan sektörler yüzde otuz sekiz artışla iki yüz yirmi üç milyon dolara ulaşan gemi ve yat, yüzde yirmi dört artışla bir milyar iki yüz yirmi sekiz milyon dolara ulaşan çelik, yüzde on sekiz artışla yüz altmış beş milyon dolara ulaşan meyve ve sebze mamulleri sektörleri oldu. Tim Başkanı Gülle, sektörlerin ihracat yaptıkları ülke sayılarına bakıldığında Kasım ayında iki yüz sekiz ülke ve bölgeye gerçekleştirdiği ihracatla kimyevi maddeler sektörünün birinci, yüz doksan ülke ve bölgeye ihracatla hububat sektörünün ikinci ve yüz seksen yedi ülke ve bölgeye ihracat yapan mobilya sektörünün üçüncü olduğunu bildirdi. Kasım ayında sektörlerdeki çarpıcı artışlara da dikkat çeken Gülle şunları kaydetti. Çelik sektörü Hong Kong'a ihracatını doksan yedi bin dolardan elli üç nokta üç milyon dolara çıkarırken Arjantin'e ihracatını otuz altı katına çıkardı. Gemi ve yat sektörü ise Kasım ayında Rusya'ya ihracatını üç yüz on bir bin dolardan doksan beş nokta üç milyon dolara çıkarırken Marshall Adaları'na ihracatını otuz kat artırdı. Kasım ayında kimyevi maddeler sektörü ihracatımız Malezya'ya yüzde altı yüz on üç, Nijerya'ya yüzde üç yüz yirmi dokuz, Lübnan'a ise yüzde üç yüz artış gösterdi. Mücevher sektörünün Mısır'a ihracatı on beş katına çıkarken Irak'a ihracatı yüzde iki yüz yetmiş artış gösterdi. İsmail Gülle, altının her ne kadar ticarete konu olsa da aynı zamanda sermaye değeri taşıyan bir yatırım aracı olduğunu vurgulayarak, bu noktada dış ticaretimizi daha net bir şekilde incelemek adına altın harici veriler önem arz ediyor. Kasım ayında altın dahil ihracatın ithalatı karşılama oranı yüzde yetmiş altı olurken, ihracatın ithalatı karşılama oranı altın hariç yüzde seksen altı nokta üç olarak gerçekleşti dedi.
Kasım ayında ihracatçıların Türk bayrağını iki yüz altı ülkede dalgalandırmayı başardığını aktaran Gülle, ilk on ülkenin ihracattaki payının yüzde elli olduğunu, ilk yirmi ülkede bu payın yüzde altmış yedi olarak gerçekleştiğini kaydetti. Gülle, Kasım ayında ihracatçılarımızın en çok ihracat gerçekleştirdiği ilk üç ülke ise bir milyar beş yüz on bir milyon dolarla Almanya, bir milyar doksan üç milyon dolarla Birleşik Krallık ve dokuz yüz elli iki milyon dolarla Irak oldu. Yılın ilk on bir ayında ise en çok ihracat gerçekleştirdiğimiz ilk beş ülke on dört nokta dört milyar dolarla Almanya, on nokta bir milyar dolarla Birleşik Krallık, dokuz nokta bir milyar dolarla A B D, sekiz nokta iki milyar dolarla Irak, yedi nokta iki milyar dolarla İtalya oldu diye konuştu. İsmail Gülle, Covid on dokuz ürünleri ihracatının Kasım ayında da hız kesmediğini bildirdi. Geçen yılın aynı ayına göre solunum cihazları ihracatının yüzde dört yüz yirmi, maske ve önlük ihracatının yüzde beş yüz yetmiş beş, tanı kitleri ihracatının yüzde üç yüz on dokuz, dezenfektan ihracatının ise yüzde yirmi artış gösterdiğini kaydeden Gülle, Kasım ayında toplam Covid on dokuz ürünü ihracatı yüzde iki yüz on iki artışla seksen yedi milyon dolar olarak gerçekleşti. Yılın ilk on bir aylık döneminde ise Covid on dokuz ürünleri ihracatı yedi yüz seksen milyon dolara ulaşırken iki bin on dokuz yılının aynı dönemine göre yüzde iki yüz on dokuz artış sergiledi dedi. Verilen bilgiye göre miktar bazında ihracat Kasım'da geçen yılın aynı ayına kıyasla yüzde yedi nokta dokuz artarak on dört milyon ton, Ocak-Kasım döneminde geçen yılın aynı dönemine göre yüzde üç buçuk artarak yüz otuz dokuz milyon ton olarak gerçekleşti. Ayrıca son dönemde paritedeki artışın etkisi ihracata pozitif yansıdı. Kasım ayında paritedeki artışın pozitif etkisi dört yüz elli iki milyon dolar, yılın ilk on bir ayında ise paritedeki yükselişin pozitif etkisi dokuz yüz altmış beş milyon dolar olarak gerçekleşti.